Portekiz'deki D tipi vizelere başvurmak için bir avukata ihtiyacınız var mı? Bence yok. Konsolosluğun sitesinde bütün ulusal vizeler, yani D tipi vizelerin şartları çok net bir şekilde yazıyor. Bunlar zaten çok net olduğu için kolayca evrakları tamamlayabilirsiniz. Sadece yeni çıkan bir kural var. Bu da Portekiz'de uzun dönemli bir ev kiralamış olmanız gerekiyor ve Portekiz bankalarında bir hesap açmanız gerekiyor. Bunların hepsini yapabilmek için de bir NIF numarasına ihtiyacınız var. Bu bir vergi kimlik numarasıdır. Bunu online olarak alabilirsiniz. Yapmanız gereken şey önce NIF numarasını almak, ondan sonra banka hesabı açmak için işlemleri başlatmak ve bir ev tutmak. Nasıl? Sizce de çok basit değil mi? Bence bir avukata gerek yok. Hatta Portekizli avukatlar sürecinizi biraz yavaşlatabilir. Çünkü telefonlarınızı açmayabilirler, tatile çıkmış olabilirler. İstediğiniz hızda bir cevap alamayabilirsiniz. Onun için iyi düşünmek lazım.